Merhaba sevgili İşi Bilen izleyicileri. Bugün sanat hakkında konuşacağız. Konuğumuz sanat yönetmeni Gül Arguner. Hoş geldiniz Gül Hanım.
Hoş buldum, teşekkür ederim Gülben Hanım.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, çok mersi. Eee, beni programınıza konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim size.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için. Gül Hanım, sanat yönetmeni kimdir ve ne iş yapar?
Eee, şöyle, emm, sanatın bildiğimiz gibi birçok dalı var. Eee, işte sinema var, eee, t- sahne sanatları var, eee, işte mimarlık var, edebiyat var. Eee, sanat çok çeşitli, sanatın yedi tane dalı var. Eee, bunlar işte sinema, müzik, eee, ondan sonra sahne sanatları falan gibi. Eee, ben bugün, eee, burada, eee, sadece resim ve reklam konusunda konuşacağım. Şimdi reklam aslında sanatın bir parçası değil. Eee, reklam başlı başına, eee, başka bir şey. Aslında reklama ikna etme sanatı diyebiliriz. Eee, fakat, eee, s- içerdiği elementleri sanattan alabiliyor. İşte fotoğraf alıyor, illüstrasyon alıyor, eee, copyright alıyor, metin, reklam metni alıyor.
Hı hı.
Eee, bu açılardan düşündüğümüzde, eee, sanat, emm, ile, eee, reklam, eee, bir çeşit etkileşim içerisindeler. Tabii ki, eee, reklamdaki sanat, eee, kapital, eee, eee, bağlamda, eee, bir şeyi satmak için kullanılıyor. Eee, ama tabii düşündüğünüz zaman, eee, öbür türlü resim, yani plastik sanatlar, güzel sanatları düşündüğünüzde de işte orada da, eee, koleksiyonerler var, satmak isteyen sanatçılar var.
Hı hı.
Tamam, orada da bir kapitalsistem sonuçta var. Şimdi ben bugün sizinle, eee, burada, eee, reklam ve sanat hakkında, eee, konuşmaya geldim. Çünkü benim uzmanlık alanım bu. Eee, çoğunlukla bana reklam, eee, yönetmeniyim dediğim zaman uzun zamandır, eee, dostlarım soruyorlar, Gül, eee, ne iş yapıyorsun? Şimdi ben onlara açıklıyorum. Ondan sonra bir müddet sonra tekrar soruyorlar, Gül ne iş yapıyorsun? <chuckles> O yüzden çok mutluyum burada en sonunda hani sanatı bir şekilde sanat yönetmeninin ne yaptığını anlatacağım için.
Evet, toplu bir cevap olacak değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
<chuckles>
Eee, şimdi, eee, biraz sanat yönetmeninin ne iş yaptığı aslında komplike bir konu. Eee, çünkü, eee, bu, eee, sanatın ölçüsüne, yani mekanın ya da kuruluşun ölçüsüne göre değişiyor. Eee, işte, eee, çok büyük, eee, ölçekli ajanslar yurt dışında, eee, yani içerideki işi dışarıya outsource etmeyen ajanslar, eee, işte fotoğrafını kendisi çeker, eee, basım evi kendisi içerisinde, bünyesinde vardır. İşte illüstratörleri, yazarları, her şeyi, hatta stratejik plan-, planlama departmanı da içeridedir. E, bu tip, e, yerlerde işte junior, e, sanat yönetmeni ya da, e, senior sanat yönetmeni birazcık daha tanımları bellidir. Ne iş yaptıkları biraz daha bellidir onların.
Hı hı.
E, yani adı üstünde bir şekilde sanatı yönetirler onlar. Yani ne yaparlar? İşte bir reklam ürünü neyse, e, herhangi bir şey olabilir ama ben hani bir layout'tan, kağıt parçasından bahsedeceğim. E, işte üzerine gelen, e, <clears throat> e, yazılar, e, illüstrasyonlar, fotoğraflar, bunların profesyonel bir şekilde, e, e, kendi profesyonel gözünden geçerek medyaya aktarımını yapar.
Eee, fakat, eee, iş daha komplike hâle gelebilir. Şöyle gelebilir. O da eğer, eee, f eee, şeyin, emm, ajansın ölçeği küçülürse, hani orta ya da küçük a eee, ölçekli ajanslarda, eee, bir reklam, eee, sanat yönetmenini, eee, şuna benzetebiliriz: Bir sirkte birçok topla böyle juggling yapan, hani oynayan, eee, o işte oradan oraya koşuşturan, işte içine organizasyon da girer, eee, her şeyin girdiği bir, eee, şeye, eee, eee, benzetebiliriz birçok, eee, faaliyetin. Eee, orada sanat yönetmenini nerede görebilirsiniz? İşte, eee, o müşteriyle ilişkiler kurar, eee, oradan <clears throat> bir stratejik planlama da kendisi bile yapabilir. İşte oradan, eee, gelir bir yaratıcı ekibi varsa ya da yalnız kendisi, eee, bir yaratıcı, eee, eee, bir fikir üretir.
Hı hı.
Onun etrafında işte reklam bütçesine göre, eee, çeşitli çalışmalar yapar, eee, fotoğraf çekimine gidebilir, kendisi çekebilir. Eee, Macintosh sanatçısı gibi oturup bilgisayarda kendisi çalışabilir. Eee, ondan sonra ürünü medyaya hatta kendisi gönderir. Mesela bir prodüksiyon odasına girer, eee, televizyon, eee, çekimleriyle ilgili bir şey yapacaksa televizyon reklamlarıyla ya da casting yapar radyo için. Eee, sanat yönetmeni reklam dünyasında böyle. Eee, şimdi ben, eee, şeye gelince, güzel sanatlar, plastik sanatlarla ilgili bir sanat yönetmeninden bahsettiğimiz zaman aslında bu birazcık da benim, eee, konumlandırmam sanat yönetmeni.
Hı hı.
Çünkü, eee, bir sanat, eee, galerisi, eee, bir sanat sergisi açtığında, eee, şöyle düşünebiliriz: İşte bir tane, eee, <clears throat> şey var, eee, yönetmen var, eee, pardon bir tane küratör var, işte sanatçılar var, eee, sergide eserler var, izleyici var. Bu kadar basittir aslında, eee, bir sergi, eee, aranjmanı diye görünür. Tabii o kadar basit bir şey değil.
Hı hı. Arka planı çok geniş.
Şimdi tabii, tabii, tabii mutfak kısmında çok büyük hazırlıklar var onun, eee, ve de çok büyük bilgi birikimi gerektiren bir iş sonuçta.
Hı hı.
Eee, işte ben bunu hazır alıyorum bu şekilde. Eğer, <clears throat> eee, curation için herhangi bir ekip kurmadıysam bunu alıyorum. Aldığım gibi bunu ben yurt dışına götürüyorum. Yani bunu da lojistik olarak yapıyorum. Lojistik olarak gezen galerimle beraber biz yurt dışına sergi yapmaya gidiyoruz. Böyle olunca birazcık da tabii reklam dünyasından gelen deneyime benzer bir şekilde birçok şey tabii işin içine giriyor.
Hı hı.
Yine böyle juggling yapan, eee, sihirbaz gibi, eee, bir sürü şeyi yapmak zorundasınız. Ne yapmak zorundasınız burada? İşte sanatçıları topluyorsunuz. Ondan sonra sanatçıları topladıktan sonra, eee, onlarla herhangi bir, eee, konuda hemfikir oluyorsunuz. Bir, eee, fikir, eee, bir konsept oluşturuyorsunuz. Eee, posterlerin tasarımları oluyor. Onların buradan yurt dışına çıkartılması için kanuni ve finansal işlemler oluyor. Onları yapıyorsunuz. Yurt dışındaki galerileri ayarlıyorsunuz. Oradaki medyayı ayarlıyorsunuz. Oradaki basını ayarlıyorsunuz. Oradaki misafirleri ayarlıyorsunuz. Gerekirse basın metnini yazıyorsunuz. Açılış konuşmasını yapıyorsunuz.
Eee, işte, eee, eee, ikramlar için bir şeyler almak zorundasınız. Siz gidiyorsunuz markete bunları alıyorsunuz. Ondan sonra işte misafirler geliyor, onları heyet hâlinde gezdiriyorsunuz. İşte ondan öncesinde görmediğiniz bazen alanlara bilgisayar üzerinde resimleri bir küratör edasıyla ayrıştırıyorsunuz. Eee, işte dönemlerine göre ayırıyorsunuz resimleri. Eee, sonuç olarak bu, eee, ben buna sanat yönetimi diyorum. Eee
Süper. Peki o zaman sizin sanat yönetmeni hikayeniz nasıl başladı? Bulunduğunuz yere, şu anki konumunuza nasıl geldiniz?
Ha, altı çizili olarak cesaret ve, eee, kararlılık diyebiliriz. Eee, çünkü ben, eee, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Kadıköy K Kız Lisesi'nde, eee, bir öğrenciyken, eee, tabii ülkenin tabii üniversite imtihanları zamanı, eee, ülkemizin, eee, durumu çok iç açıcı değildi seksenlerde. İşte kadını düşündüğünüz zaman Duygu Asena'nın Kadının Adı Yok, eee, kitabıyla, eee, başlayan bir seksenler oldu. Eee, kariyer, eee, planları yapmayı istediğiniz zaman, eee, çok bilinçli seçimler yoktu. Böyle alt alta diziyordunuz otuz tane. O dönemde ben çok yüksek puanlarla Boğaziçi Üniversitesi'ni kazandım. Eee, fakat, eee, gelin görün ki işin, eee, diğer bir tarafı daha, ben, eee, sanatı çok daha seviyordum. Yani ben sanatçı olmak istiyordum ve gönlümde bu yatıyordu. Çünkü benim abim, eee, Tatbiki Güzel Sanatlar'da çok başarılı, Jale Yılmabaşar'ın çok özel bir, eee, öğrencisiydi.
Hı hı.
O da grafikerdi. Bizim evimizde karanlık oda vardı. O böyle evde zihni sinir, eee, aletleri yapardı. Mesela eski agrandisörleri alıp onları devşirip yeni jenerasyon agrandisör yapardı. Biz film basardık ya da ben onun konu mankeni olurdum. Ondan sonra işte biz, eee, böyle ş eee, bira şişelerinden ve annemin tüllerinden, eee, serigrafi makineleri yapmıştı rahmetli. Çok, çok, çok başarılı bir sanatçıydı.
Süper.
Eee, ve biz o dönemlerde Cağaloğlu'ndan, eee, getirdiği, eee, işlerle kendi, eee, boyalarımızla serigrafi basardık içeride. Boyalarla da manipüle ederdi, onlarla da oynardı ve ben çok büyük keyif alırdım. Sonunda baktım ki, eee, tabii içimdeki bu sanat aşkı dinmedi. Ailemle konuştum ve ben, eee, bir ufak bir yolculukla Kanada'ya göçtüm. Eee, bu konuda eğitim almak için. Orada, eee, eee, işte, eee, George Brown College'ın, eee, Görsel Sanatlar bölümünün imtihanlarını kazandım. Eee, okuldan birincilikle mezun oldum. Eee, ondan sonra, eee, birtakım okullar arası yarışmalarda ödüller aldım. Arkasından Toronto Üniversitesi'nden, emm, eee, Multimedia bölümünden mezun oldum. Orada da işte yeni jenerasyon, işte sound editing, görüntü yönetimi falan gibi, eee, dersler aldık. Ondan sonra ilk işimde Kanada'da, eee, hükümette çalıştım. Daha çok hükümet, eee, projelerinde çalıştım. İşte belediyelerin, eee, eee, community center'ların, eee, materyallerini, eee, tasarlıyordum.
Hı hı.
Böyle geçti. En son dönmeden önce ise bu arada Kanada'da, eee, on altı sene kaldım. on altı ile yirmi sene arasında kaldım. Evet, <chuckles> okul için gittiğim bir Ülkeden bir yirmi sene sonra zor döndüm.
Evet. <chuckles>
En son ayrılırken, eee, York Üniversitesi, eee, Astronomi ve Fizik bölümü eee, bölümünün, eee, dijital, eee, illüstrasyon sanatçısıydım. İşte, eee, bu böyle bir şekilde NASA, eee, sanatçısı gibi bir şey oluyor. Yani Kanada'da NASA yok ama, eee, işte ben orada, eee, eee, yurt dışında mesela sanatçı şeylerin, eee, bilim adamlarının yeni keşfettikleri, eee, eee, mesela bin dokuz yüz seksen altı Süpernova C gibi birtakım yeni buluşları dünyaya duyurmakla ilgili bir görevim vardı.
Hı hı.
Eee, işte benim yaptığım illüstrasyon elliden fazla dünya medyasında yayınlandı. Eee, bunun gibi. Eee, fakat tam o sırada işte Türkiye'ye dönmek zorunda kaldım ama esas benim kariyerimin açılışı Türkiye'de başladı. Eee, yani Türkiye'de yüksel, yükseliş dönemim Türkiye'de oldu diyebilirim. Eee, şöyle ki, eee, eee, bir, eee, butik bir reklam ajansında, orta ölçekli bir reklam ajansında yine bu juggling, eee, hesabı gibi, sihirbaz gibi birçok işle ilgilendim. Eee, <clears throat> orada, eee, eee, Tbilisi'de savaş öncesi, eee, üç yüz altmış milyon dolarlık bir, eee, Hyatt Regency Hotel yatırımının yaratıcı yönetmeniydim. Ulusal kampanyalar da yaptım. Eee, işte, eee, bu, ııı, Enigma dinlenemeyen telefonların ulusal kampanyası ve lansmanının, eee, sanat yönetmeniydim. C A mağazalarını Türkiye'ye yerleştiren biz, bizim ajansımız oldu. Ben onların ajans tarafında sanat yönetmenleriydim. altı sene, eee, bununla uğraştım. Evet.
Süper. Peki bir de sizin bir sanat galeriniz var. Ona değinmek istiyorum. Enroute Fine Arts Gezen Galeri firmanız var. Bunun kurucususunuz. Bu fikir aklınıza nasıl geldi?
Eee, şöyle aslında, eee, bir gün ajansta oturuyordum. Eee, bize, eee, Kanada'da işte, eee, bir sürü, eee, dersler öğrettiler. Yani işte hayatınızı nasıl planlarsınız, stresinizi nasıl, işte bu kişisel gelişimle ilgili, eee, kurslar gibi. Eee, ve ben, eee, bir anda böyle yaşlanacağım ve emekli, eee, olacağımla ilgili bir şeye kapıldım, bir strese kapıldım ve böyle bir on senelik bir plan yaptım. İşte bunun ilk beş senesini, eee, gezmeye ayırdım. E, çünkü hep, e, tabii ki, e, şey, e, kurumsal yaşantıyla hiçbir şey yapamıyorsunuz genelde. Hep çalışıyorsunuz kariyeriniz için.
Evet.
E, diğer beş senesini de dedim ki işte ben, e, bunu da entelektüel zamana ayıracağım. İşte bu bir kitap yazmak olabilir, bir senaryo olabilir. E, belki bu işte bir resim, e, sanat galerisi olabilir, illüstrasyonlu çocuk kitaplarım var, onları yayınlamak olabilir gibi bir plan yaptım. E, tam bu arada, e, bunları kararlaştırdığınız zaman enteresan bir şekilde evren bazı şeyleri birbirine bağlıyor sizin için ya da siz farkında olduğunuz için onları çekip alıyorsunuz içinden. E, bir galerist arkadaşım, e, yurt dışında, e, bir, e, e, bir takım ajan, e, bir takım, e, böyle büyük, e, sanat organizasyonlarının, e, yönetimini alır mısın diye sordu bana. E, ben bunu hobi şeklinde hani arkadaşıma yardım olsun diye aldım. Eee, ve ilk sergimi, eee, kendimi şurada buldum. Yani üç yüz tane, eee, toplu, üç yüz tane diplomatik topluluk, eee, önünde işte Berlin Büyükelçiliği'nde, eee, bir sanat sergisi düzenledik.
Hı hı.
İlk, eee, deneyimim bu oldu.
Süper.
Evet.
eee, şaşkınlık, eee, verecek bir şekilde birden böyle, eee, hani, bir bir işin sonuna gelmiş gibi oldum. Ondan sonra bu bana bir şey öğretti yalnız bu bu arada. Eee, bütün bu deneyimler. Sonra bir tane Barcelona'da oldu. Ondan sonra bir tane Almanya'da bu sefer hükümetten bana bir, eee, rehber gibi birisini verdiler. Eee, bir, eee, arkadaş verdiler. İşte oranın entelektüel sanatçılarından bir tanesi. Eee, onunla böyle festival tadında bir şey yaptık. Böyle iki yüz elli tane sanat eseri götürdük. İki yüzlerce sanatçı geldi. yüz elli tane sanatçının eserini götürdük.
Hı hı.
Çok büyük bir organizasyon.
Harika, evet.
Evet. Eee, şimdi bu da bana tabii bir şey öğretti. Ben düşündüm, eee, ya burada bir açık var. Ben burada bir açık gördüm. Yani sanatçıların yurt dışına eserlerinin gitmesi, eee, kargolama sistemleri, oradaki görüşmeler, oradaki basın, medya, bunların ayarlanması hep böyle bir kaotiklik içerisinde yürüyordu. Eee, burada bir boşluk gördüm. Dedim yani birilerinin bunu yapması gerekiyor. Biliyorsunuz Maslow'un hiyerarşi teorisinde en üstte, olgunluğun üzerinde hani kendin toplum için yararlı ne yapıyorsun diye bir soru vardır. Hani biraz, biraz fazla erken atlıyor olabilirim belki oralara ama gelmiş de olabiliriz.
Evet.
<chuckles> Onu düşündüğüm zaman hani şey diyorum, yani, eee, birileri bunun ucundan tutacak. Eee, böyle bakmayacağız.
Kesinlikle.
Eee, o yüzden, eee, böyle bir firma kurdum, Gezen Galeri. Şimdi ben Türkiye'deki sanatçıları alıyorum. Eee, bütün onların işlemlerini yapıyorum. Onları yurt dışına çıkartıyorum. Tabii sanatçıları çıkartmıyorum, eserleri çıkartıyorum. Orada çok güzel, eee, konseptli, eee, sergiler yapıyoruz, kaliteli, eee, ve geri dönüyoruz. En Route bunun üzerine kuruldu.
Harika. Evet, çok güzel işleriniz gerçekten ben de tebrik ediyorum. Sanat alanında böyle gelişmelere ve b böyle güzel işlere ihtiyacımız var gerçekten.
Tabii, kesinlikle. Yani ben de bunu buradaki boşluğu görüyorum. Yani daha çok kişinin hatta, eee, o kadar motivasyonel oluyor ki bunlar. Eee, yani, eee, bunu gören arkadaşlarımız da çevremizde sanat sener severler hiçbir beklentileri olmadan, eee, bir işin bir ucun bir ş bir tarafından tutuyorlar. Böyle bir, eee, toplum hareketi hâline geliyor küçük çapta böyle. Çok keyifli oluyor.
Kesinlikle. Peki o zaman keyif demişken işinizin keyifli ve zorlu yanları nelerdir?
Ha, evet. Eee, şöyle, eee, keyifli tarafların en çok sevdiğim şey aslında kendi işimi yaparken en çok sevdiğim şey şu ki, eee, biz, eee, bir yere gittiğimiz zaman küçük, eee, lokal bazdaki oradaki toplumlarla çok güzel kaynaşıyoruz ve burada muhteşem bir alışveriş oluyor. Bir kere zaten şu ki, eee, Türkiye'deki sanatçıların böyle bir şeye çok ihtiyacı var. Çok sanatçı var ve çok derecelerde sanatçılar var. Duayenler var, eee, alaylılar var, eee, amatörler var, öğrenciler var. Puan almak isteyen ve akademik kariyerlerinin, eee, bitirmek isteyen akademisyenler var. Şimdi onlar böyle kocaman bir ekip.
Bütün onların, eee, sinerjisiyle onlar da aslında çok motive oluyorlar böyle bir şey yaptığımız zaman. Hepimiz hep beraber gidiyoruz, kendimizi orada, eee, boy gösteriyoruz, işte konuşuyoruz, sanat hakkında konuşuyoruz, misafirler geliyor. Yani ne hoşuma gidiyor? O lokal bazdaki iletişim, etkileşim, or orası çok hoşuma gidiyor.
Hı hı.
Çünkü, eee, onlar da bizden bir şeyler öğreniyorlar. Eee, biz de onlara ilham kaynağı oluyoruz. Biz de onlardan bir şey öğreniyoruz.
Kesinlikle.
Biz de toplumların sanatla olan ilintilerini tanıyoruz. Örneğin Barcelona'daki, emm, sanatseverlerle, eee, İsviçre'deki sanatseverler, Almanya'daki sanatseverler, böyle hepsi birbirinden parmağın izleri gibi ayrı, unique'ler yani özgünler. Biz de onları öğreniyoruz. Eee, bu. Eee, zor <clears throat> kısmı ise tabii biz, eee, birçok şeyi kendi, eee, t elimizi taşın altına, eee, koyarak, eee, yapıyoruz şu aşamada. Eee, yani, eee, yaptığımız projelerin sürdürülebilirliği için, eee, tabii ki birazcık desteğe ihtiyacımız var. Eee, ben, eee, bu konsepti k kurduğumda hiç fark etmedim. Eee, s Güney Afrika'da böyle bir konsept olduğunu gördüm. Eee, orada da bir gezen galeri var ama onlar çok büyük ölçekte yapıyorlar bu işi.
Hı hı.
Mesela kocaman bir tane, eee, tırları var, çok büyük, siyah böyle. Onu görünce dedim ki vizyonum yani çok böyle bayağı bir <chuckles> sınır top level'lara, sınırlara çıktı. Eee, bunun gibi, eee, bir de, eee, eee, Uzak Doğu'dan böyle bizden daha küçük ölçekli bir ekip daha var. Yani biz böyle dünyada sanki bunu yapan üç ekipmişiz gibi görünüyor. Ben <chuckles> medyada hiç başka bir şey görmedim. Böyle orijinal bir konsept yani. Çünkü herkes, eee, çok maceracı da olamayabiliyor. Çünkü hani yerleşik odaklı, güvenlik oriented olabiliyor insanlar.
Evet.
Böyle gidip de gezip de bunları yapacak belki de, eee, bir şey olmayabiliyor, bir fırsat olmayabiliyor herkes için. Eee, yani biz bunu bulmuşken, eee, kaynaklarımız, ııı, kaynaklarımızın biraz daha tabii artması bizi çok sevindirir. Bu biraz zor bir, eee, mesele olarak sürdürülebilirlik açısından, eee, önümüzde bir engel gibi duruyor.
Maalesef ama o da aşılır diye düşünüyorum. Umarım.
İnşallah, inşallah.
<chuckles>
<chuckles> Yani Türkiye'de şöyle, eee, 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 sanat, eee, camiasında yüzde seksen, eee, genelde galeriler, eee, eee, ile yani yüzde yetmiş beş seksen, eee, ticari galeriler ve müzelerle, saygın müzelerimizle, eee, yürütülüyor bu işler. İşte o geri kalan yüzde, eee, yirmisinde, eee, de, eee, işte, eee, kurumlardan, kuruluşlardan gelen, eee, fonlarla belki çalışılıyor.
Hı hı.
Emm, bazen hükümetimizin de bazı, hani, kendisi kendi parametreleri içerisinde, eee, sanatçılara destek verdiği oluyor ama tabii ki bunların arttırılması çok güzel olurdu yani.
Kesinlikle. Peki Gül Hanım, son olarak Türkiye'de kendi alanınızda neleri görmek isterdiniz?
Ya, Türkiye'de aslında en çok görmek istediğim şey şu: Eee, ben neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Ben mesela bir Van Gölü'nde, eee, Vanlı bir sanatçının, eee, Van Gölü'nü impresyonist manada nasıl gördüğünü merak ediyorum. Ya da işte o Urfa'daki o eski tarihi küçük evleri kübik olarak nasıl işlediklerini görmek istiyorum. Ya da, eee, mesela Karadeniz'den bir sanatçı göremiyorum. Hep, eee, sanat hep böyle büyük şehirlerde yoğunlaşmış durumda görünüyor.
Eee, ben sanatı her yerde görmek istiyorum. Çünkü mesela şu anda Adana birazcık daha hareketli, eee, Edirne'de de ufak tefek kımıldanmalar var ama sanki, eee, ülkemiz sanat konusunda hiç konuşmuyor gibi, sessiz bir ortam var. Biraz bunun yıkılmasını, iii, görmek istiyorum açıkçası. Belki de, hani, bu gezgin galeri ka eee, konseptini, eee, birazcık daha, eee, Türkiye'de de markalaştırabiliriz diye düşünüyorum.
Umarız sanat ülkemizde de gelişsin, gelişmeli. Dünyada gelişmeli ama ülkemizde biraz daha hızlı gelişmeli artık bence de kesinlikle.
Aslında şu anda, eee, Türkiye'de çok hızlı bir, eee, sanat, eee, gelişimine, eee, tanık oluyoruz. Hem koleksiyonerlerin, emm, eee, mizaçları, eee, yani, eee, şeyleri değişiyor, yapıları değişiyor. Sanatçı, yeni sanatçılardan çok orijinal enstalasyon tadında çok güzel, eee, eserler geliyor. Öğrenciler sanatla ilgileniyorlar. Keşke, hani, kültürümüze de birazcık daha, eee, dokunsa ve sanat bizim aslında kültürümüzün içerisi çünkü sanatla kültür ayrılamaz bütünler.
Evet, kesinlikle.
Eee, keşke, eee, sanat kültürümüzün içerisinde birazcık daha yoğunlaşsa, eee, lokal bazda.
Kesinlikle. Umarız.
<chuckles> İnşallah.
Peki çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için ve katılımınız için. Bu yolda da size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum Gülben Hanım. Çok sağ olun, çok mersi, sağ olun.
Rica ederiz. Evet sevgili İşi Bilen izleyicileri, bugün sanat hakkında konuştuk. Konuğumuz sanat yönetmeni Gül Arguner'di. Bir sonraki programımızda görüşünceye dek hoşça kalın.